Şimdi devlet ne istiyor? Gençler uyuşturucu almasın. Emniyette bununla alakalı özel birim var. Sağlık Bakanlığı'nda bununla alakalı özel birim var. Çalışıyorlar. Bununla alakalı tezler hazırlanıyor. Peki uyuşturucu tüketiminin önüne geçebiliyorlar mı? Geçemiyorlar. Azalıyor mu dünyada? Azalmıyor. Artarak devam ediyor. Amerika dünyanın en güçlü devleti. İçkiyle mücadele etti. Sonunda ne oldu? İçki içenler daha da arttılar. Amerika başaramadı. Amerika içki yasağını getirerek nasıl içki tüketiminin önüne geçemediyse, yasakla insanları içkiden koparamadıysa, Amerika, Batı çıkardığı kanun maddeleriyle uyuşturucunun önüne geçemez. Peki ne yapmalı? Evvela Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın yaptığını yapmalı. Kur'an'a dönmeli. Kur'an'dan metod almalı. Ey Kur'an demeli. Çaresiz kaldık. Sana geldik. Sen içki yasağını Mekke'de ilan ettiğin zaman nasıl bütün evlerde büyük bir devrim olmuş. Sonrasında tek bir kişi içkiye elini uzatmamıştı. Şimdi dünya çaresiz kaldı. Uyuşturucuya babalar, anneler, milletler, devletler evlatlarını kurban veriyorlar. Bizim gücümüz yetmiyor. Sana geldik ey Kur'an, sana geldik ey Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam demeden, Kur'an'a müracaat etmeden uyuşturucunun önüne tıpla, doktorlukla, hekimle, emniyette, polisle geçemezsin. Buna engel olamazsın kardeşim. Olamıyoruz işte. Bir kişiyi kurtarırsın. İki kişiyi kurtarırsın. Ama ya toplum akıyor cehenneme. Gidiyor. Gençlerin hayatı perişan oluyor. Müslüman evladı da gidiyor. Ne yapalım? Eğitime Allah'ı koyalım. Biyoloji Allah'ın adıyla başlasın. Fizik onun adıyla başlasın. Kimya, madem ki bu kanunları koyan Allah Azze ve Celle'dir. Eğitimde kitaplar sil baştan yeniden yazılsın. Bütün kanunları var eden, insanı yoktan var eden Allah Azze ve Celle. Onun buyrukları esas alınarak eğitim sistemi ona göre yeniden inşa edilsin. Çocuklar 5, 6, 7 yaşında masum gözleriyle öğretmenlerine bakarken onların yüreğine her halde, her durumda, her şartta seni gören Allah var, Rabbin var.
Polis görmez, annen görmez ama Allah görür evladım. Bunu dersek o zaman anneler çocuklarına nasıl evladım süte su karıştır. Ana Ömer yasakladı ya, annesi gecenin bu saatinde Ömer bizi nereden görür evladım? Sen dök suyu süte. Ana Ömer görmez ama Ömer'in Rabbi olan Allah görüyor ya anne, o çocuğa Kur'an hakimi o kızın yüreğine aşılamışlar. O yürek Kur'an'la, Kelamullah ile mayalanmıştı. Kiramen katibin ya'lemûne mâ tef'alûn. Melekler her yaptığımızı, yapmamız gerekirken terk ettiğimizi yazıyor ve mahşerde önümüze konacak. İkra kitabe. Oku bakalım çocuklara. Eğer bunu aşılayabilirsek Allah'ın inayetiyle, görün bakın bu sistem uyuşturucu tüketiminin bir anda önüne geçecek. Yani bıçak keser gibi kesilecek.